Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün algoritma ve programlamaya giriş dersimizin birinci videosuyla karşınızdayım. Bu video soru çözümü serisi şeklinde devam edecektir. Her videoda beş soru çözmeyi planlıyorum. Kullanacağım uygulama Flowgorithm. Akış diyagramları üzerinden soru çözeceğim. İlerleyen zamanlarda farklı bir programlama diline girip bu soruları orada da çözebilirim. Hazırsanız başlayalım. Ben soruları çözerken siz de elinize bir kağıt kalem alıp siz de benimle beraber çözmeye çalışabilirsiniz. İlk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz, birbirinden farklı olarak verilen iki adet sayıdan büyük olanı bulup gösteren algoritma ve akış diyagramı tasarlayınız. Öncelikle Flowgoritm'in kullanımından hafif bir bahsetmek isterim. Şuradaki gördüğümüz oka bastığımız zaman bizde girdi çıktı için input output, değişkenler, atama tanımlama, kontrol if, çağırma fonksiyon için döngülerimiz bu şekilde. Öncelikle tanımlamamızı yapacağız. Tanımlamada Türkçe karakter kullanmıyoruz. Yoksa uygulamamız hata veriyor. Tam sayı tipinde ve dizi olmadığı için buralara müdahale etmiyorum. A sayısı ve B sayısını tanımlayacağım. Kullanıcıdan da iki sayı girişi alacağım. Mesela şöyle yazalım. Birinci sayı. Birinci sayımız A olsun. Aynı şekilde ikinci sayı, o da B olsun. Büyük olan sayıyı yazdırmak yerine iki sayıdan büyük olanı yazdırabilirsiniz. If else katıp şu büyüktür bu küçüktür de diyebilirsiniz. Kendi kafanıza göre kodu istediğiniz gibi konfigüre edebilirsiniz. Verilen örnekte ne diyordu? Büyük sayıyı yazdırsın. Ben buraya bir if kontrol katıyorum. Yani eğer. Diyorum ki A büyüktür B. Eğer benim bu A büyüktür B şartım doğruysa şuraya gelsin. Çıktıya da şöyle yazalım. Hatta direkt büyük sayıyı da yazdıralım. Büyük sayı eşittir diyorum. Şuradan Shift ve altı tuş kombinasyonuna basıp bu işareti koyuyorum. Büyük sayım A olduğu için A yazıyorum. Tamam diyorum. Bunun aynısını bu sefer diğer tarafa kopyalıyorum. Bu sefer büyük sayım B olacak. Programımız bu şekilde. Eğer sizin akış diyagramınız da bu şekilde ise doğru yaptınız. Şimdi çalıştıralım. Birinci sayı girin. Birinci sayım on iki. İkinci sayım dört. Büyük sayınız on iki. Tekrar deneyelim. Büyük sayımız altı yüz yetmiş sekiz. Küçük sayımız kırk beş. Tekrardan şey yapıyoruz ve gördüğünüz gibi büyük sayıyı yazdırıyor. Bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimiz için öncelikle burayı temizleyelim.
Girilen vize ve final notlarına göre öğrencinin dersten geçip geçmediğini bulan algoritma ve akış diyagramını tasarlayınız. Buraya bir dipnot yani parantez açmışım. Vize yüzde kırk, final yüzde altmış ve geçme notu yüzde elli beştir. Kodu kendiniz konfigüre edebilirsiniz. Hatta bunları kullanıcılardan da alabilirsiniz. Ama ben buradaki soruyu yapacağım. Öncelikle bana ne lazım? Vize, final ve geçme notu. Tanımlama kısmına geliyorum. Şöyle tanımlıyorum. Vize lazım. Final lazım. Bir de geçme notu içinde not. Gördüğünüz gibi bir ifade hatasıyla karşılaştık. Söz dizimi hatası. O zaman şu şekilde tanımlayalım. Vize için V, final için F, not için de N olsun. üç tane değişkenimiz var. Kullanıcıdan girişimizi alalım. İlk girişimizi alıyoruz. Şöyle yazalım. Vize notu eşittir diyelim. Vize notunu kullanıcıdan aldık. Vize notunu V, V değişkenine aktarıyoruz. Tekrar bu sefer final notu diyorum. Final notunu F değişkenine atıyorum. Şimdi de burada bir atama işlemi yapıyorum. Not. Diyorum ki ne? N eşittir vizenin yüzde kırkı artı finalin yüzde altmışı. O zaman şöyle diyorum. Vize çarpı, parantez açıyorum ki işlem önceliği karışmasın. yüzde kırk demek ne demek? kırk bölü yüz yani dört bölü on. dört bölü on parantezi kapatıyorum. Artı diyorum. Final çarpı yüzde altmış. O da altı bölü on yapar. Bu ikisini topla ne? Yani not değişkenine ata. Bu işlem burada yazdığımız kod satırı n değişkenin içine belirledi. Şimdi ise geçme notunun elli beş olduğundan bahsetmiştik. Bir if şartı katalım. Eğer n büyük eşittir elli beş ise, yani notumuz elli beşe eşit ya da daha büyükse, doğruysa şöyle bir çıktı versin. Tebrikler, geçtiniz. Hatta bunu biraz daha şey yapalım. Tebrikler, geçtiniz. Geçme notunuz eşittir diyelim. Buraya shift altı, sonra da not değişkenimizi yazalım. Şunu da şu şekilde yazalım. Yanlış. Eğer kaldıysak da Üzgünüm, kaldınız. Notunuz eşittir diyelim. Yine shift altı ve n değişkeni. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Vize notumuz otuz olsun. Final notumuz kırk olsun. Üzgünüm, kaldınız. Kalma notunuz otuz altı. Şimdi de geçtiğimiz duruma bakalım. Vize notumuz otuz beş olsun. Final notumuz da doksan olsun. Tebrikler. Geçtiniz, geçme notunuz altmış sekiz. Şimdi burayı silelim ve bir sonraki örneğimize geçelim. Bir sonraki örneğimiz verilen tam sayının sıfır, pozitif ya da negatif olup olmadığını bulan algoritma ve akış diyagramını tasarlayınız. Öncelikle kullanıcıdan bir sayı alacağız. Burada tek değişkenimiz sayı. O yüzden onu şöyle yazıyoruz. Buraya sayı deyip tamam derseniz yanlış olur. Sayı diyeceğiz. İngilizce karakter kullanmaya özen gösterelim. Ve burada bir tane if kontrol açacağım. Diyeceğim ki kullanıcıdan sayı girişi almayı unuttum. Bu daha sonraki adım. Çıktı diyorum. Buraya diyorum ki bir sayı giriniz. Buraya input olarak da sayı değişkenini alıyorum. Şu an ben kullanıcıdan bir sayı aldım. Şimdi ise if kontrol koşuluna geliyorum. Diyorum ki eğer sayı büyüktür sıfır ise, sayım sıfırdan büyükse sayım pozitiftir. Eğer doğruysa şuraya sadece direkt şöyle yazsın. Pozitif yazsın. Eğer yanlışsa iki olasılık var. Tekrar bir if kontrolü yazıyorum. Diyorum ki sayı sıfırdan büyük değilse ya sıfıra eşit olur ya sıfırdan küçük olur. Sayı eşittir sıfır diyorum. Eğer sayım sıfıra eşitse, doğruysa şuraya sıfır yazacağım. Eğer değilse sıfırdan küçük oluyor. O zaman da sayı negatif. Buraya da negatif yazacağım. Şimdi çalıştıralım kodumuzu. Gördüğünüz gibi bir hatayla karşılaştık. Hatamız ne? Sayı belirtilmedi. Ben burada İngilizce karakter yerine Türkçe karakter kullandım. Sayı olarak düzeltiyorum. Burada sayı var, sayı var. Tamam. Şimdi tekrar çalıştıralım. Bir sayı giriniz. Girilen sayı üç. Pozitif. Girilen sayı eksi sekiz. Negatif. Girilen sayı sıfır. sıfır. Şimdi bir sonraki örneğimize geçelim. Burayı silelim.
Ekrana on defa programcının adını yazan algoritmayı yapınız. Bunu yapalım. Ya da, hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Ekrana on kere bir metni yazmak istediğimiz için ya da birden fazla yazmak istediğimiz için bunu for veya while'la da kullanabiliriz. Ama ben burada e, for'u kullanacağım. For'un içine bir değişken tanımlıyorum. Değişkenim i olsun. Başlangıç değerim bir olsun. Bitiş değerim on olsun. Ve artan yönde her bir adımda bir bir artsın. Bu da demek oluyor ki bu for bir olacak, dönecek, iki olacak, üç olacak, on olduğu zaman dönmeyi bırakacak. Mesela şöyle yapalım. Kullanıcıdan hatta şöyle önce bir tanımlama yapalım. Mesela ne alalım? Burada string alalım. Stringimizin değeri de a olsun ya da isim olsun. İsim diye stringimizi tanımladık. Şuraya bir tane çıktı yazıyorum. Diyorum ki bir isim giriniz. Ve ismi de giriş olarak veriyorum. Şimdi de buraya bir çıktı hazırlıyorum. Diyorum ki isminiz eşittir shift altı isim. Buradan isim değişkeni kullanmış oluyorum. Şimdi bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi i belirtilmedi. Atama kısmında i'yi buraya tekrar belirtiyorum. Burada string kullandığım için tekrar bir atama yapıp tanımlama yapıp bu sefer tam sayı olan i değişkenini tanımlıyorum. Ve çalıştıralım. Bir isim giriniz. Mesela isim Ahmet olsun. İsminiz Ahmet. Gördüğünüz gibi on kere girdi. Şimdi beşinci ve son örneğimize devam edelim. birden yüze kadar tek sayıları yazdıran algoritma ve akış diyagramını yapınız. Burayı silelim. Öncelikle burada ne yapabiliriz? Bir tanımlamaya ihtiyacımız var mı? Yok. Bir kullanıcıdan değer almaya ihtiyacımız var mı? Yok. Direkt bir for döngüsüyle zaten kaçtan kaça başladığımız belli. Ama kodu konfigüre etmek isterseniz kullanıcıdan bir n sayısı alıp birden n'e kadar ya da kullanıcıdan bir başlangıç ve bitiş değeri alıp o ara değerleri kullanabilirsiniz. Şimdi ben sorunun dediğini yapacağım. Öncelikle şuradan bir tanımlama yapıp i değişkenimi tanımlıyorum. For diyorum. Değişkenimin adı i. Başlangıç değeri bir. Bitiş değeri yüz.
Tamam diyorum. Ve buraya bir tane şart koyuyorum. If eğer i shift beş yapıyorum. Yüzde demek. I yüzde iki. Buradaki yüzde mod demek. Yani i sayısıyla ikiyi kaç kere bölebilir gibi düşünebilirsiniz. I mod iki. Yani i'nin içinde iki kaç kere var? I mod iki eşittir sıfır. Ben diyorum ki yani i sayısının ikiye bölümünden kalan sıfır mı? Sıfırsa evet, doğruysa çifttir. Değilse yanlıştır. Yanlışsa da tektir. Şurayı bir de yapabiliriz. Hatta direkt şöyle yapayım, daha güzel gözüksün. Kalan bir ise tek sayıdır. Doğru kola geliyoruz ve çıktı. Çıktıya da sadece i değişkenini yazıyoruz. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalışır çalışmaz bu şekilde sonlandı programımız. bir, üç, beş, yedi şeklinde gitti. İlk videomuz bu kadardı. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapıp like atabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.